Merhabalar herkese. Biz ranza almayı düşündük. Odamız da çok küçük olduğundan.
Evet.
Büyük bir yer alan kalacak. O yüzden ranza alacağız. Ama kimin üstte yatacağına karar veremedik. O yüzden Taş kağıt makas oynayacağız.
Taş kağıt makas oynayacağız. Ama üçer hem de üçe kadar.
Bunu sizinle de paylaşmak istedik. Sizi sevdiğimiz için. Hadi başlayalım.
Taş kağıt makas. Taş.
1-0.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Yes! 2-0. Ay 1-1.
Kağıt makas.
Taş kağıt
makas. Ben birinciliği kazandım.
Taş kağıt makas. Taş kağıt Yes!
makas. İkinci elim.
1.
1-0.
Taş kağıt makas. Yes!
2-1, 2-1.
2-1.
Taş kağıt makas. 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 O ne?
Bu kağıt.
Yok yok. Ama böyle bir şey var mı? Yok, o yüzden onu saymıyoruz. Kaç kaçtı? 2-1'di. Taş kağıt makas.
Yes!
İkimiz de biriz. İkimiz de biriz, tamam mı? Şimdi iki el daha oynayacağız. Kim kazanırsa. Taş kağıt makas.
Yes!
1-1.
1-1.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Yes! 2.
Taş kağıt makas.
Yes! 3-1. İkiniz de ben kazandım. Taş kağıt makas. Ben veririm.
Taş kağıt makas.
Yes!
2-1. Taş kağıt makas.
Yes! Ben ortaya aldım. Ben yukarıda yatacağım.
Ben itiraz ediyorum. Dün ben onu 100 kere de olsa yenmiştim sıfıra karşı.
Ama ben de 4 kere
yine oynayacağız. Hadi başlayalım.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. 1-1.
Taş kağıt makas.
2-1.
Ey öyle yapma.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Yes! Bir ben yendim.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ben yendim.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş
2-1. Taş kağıt makas.
Taş
2-2. Taş kağıt makas. 1-1. 2 ay var. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. İkinci eli de ben kazandım. Hadi. Taş kağıt makas.
Yeah!
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Yeah!
Taş kağıt makas. 2-2 idi.
Hayır, sen birdin ben ikiydim.
Tamam. Taş kağıt makas.
Yeah! Ben kazandım.
İkimiz de ikiyiz. Şimdi son el. Taş kağıt makas.
Yes!
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Kaç kaç? 2-1. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Yes! 2-2.
Taş.
Ay dua edin dur. Çok çok heyecanlıyım. Allah'ım inşallah ben yenirim. Allah'ım inşallah dualarımı kabul edersin.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ben kazandım. Ranzanın üst katı benim. Hadi gel senin için bir yer daha oynayalım. Taş kağıt makas, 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 taş kağıt makas. 1-0. Taş kağıt makas, taş kağıt makas. 2-1, 2-1. Taş kağıt makas, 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 taş kağıt makas.
Anne baktım.
Ben bir yer daha oynayalım demişim, yine ben kazandım.
Abi.
Ben 4 level kazandım. Ben 4-5 level kazandım. Ecrin 3-4 level kazandı. Yeah. Master Dedektif'de diğer videolarda da Ecrin böyle oynuyordu. Şimdi ben oynayacağım. Erik dallı gevrektir, erik dallı gevrektir. Aman kaynasın eller.
Git abi kazan. Git abi kazan. Gel.
Ecrin, ben seni yenmiştim ama yine de bazı akşamlar sen kapattım.
Anne Bana kapattım. Ben de 5 gün o da 20 gün
Kapattım. Evet. Öyle olur artık.
Evet, her zamanki gibi yine taş kağıt makasla abim beni yendi. Ben de 5 gün yatıyorum, o da 20 gün yatsın. Herkese iyi bakın.
Herkes kendine iyi baksın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz herkese.
Bay bay.